Hepinize merhaba. Yiğit Ergöz gurmeleri. Hangisinden başlayalım? New chapter bence. New chapter, new chapter, new chapter. New chapter. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Of, geçsene ya. Of, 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 of. The Art Woman. Abi başlayacaksan başla. Abi ben böyle oyun grafiğinin var ya. Bu ne biçim oyun grafiği oğlum? Abi bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Abi ana. Bence bundan çok korkacağız. Bu arada bir tane tek sadece bunu çekmiyorum. 10 dakikada bir tane oyun çekeceğim. Okus pokus. Adra kabadra. Reklamı geçti lan. Abra kadabra dedim, reklamı geçti. E oğlum bunu da geçtim. Okus pokus adra kabadra. Bunu da geçti. Abi Granny ne alaka? Abi Granny var. Okus pokus adra kadabra. Ben geldim. Okus pokus adra kadabra. Oldu. Oğlum bu ne kadar ezik bir oyun. Ben bunu yapanın şimdi kaçın. Ferrari gelecek galiba. Abi sen geldin. Abi ne gelecek bu oyunu bir kere bile oynayanlar abone olsun. Geldi, bir şey geldi ama. Ana o Granny mi lan? Ben siktir olup gidiyorum.
Geçtim bu bölümü de. Oğlum ne kadar ezik bir oyun. Çok ezik bir oyun. Oğlum bunu herkes 2 dakikada geçer. Çok ezik bir oyundur. Ezikçe bir oyundur. Aa bak. Şimdi ezik memeşlemeye başladı. Bak. Oğlum yine ezik oldu ya. Yazık oldu. Oyuna yazık oldu yemin ederim. Çok ezik, çok ezik bir oyun.
Kazanabileceğini söyledim. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversitede
Böyle ezik bir oyun kim oynayacak ya? Ama korkabiliriz de. Gel. Gel. Gerizekalı, ben senden mi korkacağım mal? Tipsiz. Tipsiz. Tipsize bak, tipsiz. Ana. Nereye geldik abi? Kalktık abi. Yani bak bu sefer korktum ha. Bu sefer ezikçe de olmadı. Bak. Gel. Gel mal. Böyle ezik oyun yapsanız hiç kimse oynamaz ki. Kim oynayacak? Bitti. Oğlum ben bunu zor bitirdim ha. Abi bismillah bismillah gelme, arkamdan geliyor. Abi arkamdan geliyor bu. Bismillah bismillah. Galiba yine ezikleşmeye başladı bu. Aa çok korktum. Ma. Ma. Onu elimizle açmayacağız herhalde. Mal mal ananı. Korktum lan. Bir anda önümden çıktı.
Gelme. Gelme. Senin yüzüne o baltayı atarım gerizekalı adam. Size bir şey söyleyeyim mi? Galiba ben altımı ettim. Abi ne güzel ona vuracaktık ya. Olmadı ama vuramadım. Nerede? Abi. Ya abi biz ona vuramıyoruz ki. Biz ona vurabilsek. Nereye gitti? Oğlum tam vuruyorum ya. Tam vuruyorum, o bize vuruyor. Tam vuracağım, o bize vuruyor. Bak bak bak. Oğlum baltayı almış. Yerde değil mi acaba balta? Yere mi düştü? Hayır oğlum, bu sefer baltayı almıştı ya. Yere düşmüş. Oğlum biz atmışız yere. Abi oğlum korkuyorum ya. Mal mal bir anda geliyor bu. Abi vuramıyoruz da. Ne yapalım? Biz de yanına gidip onu vuracağız. Ya şunu vurabilsek. Hadi neyse vuramıyoruz. Abi bu bizi böyle vuracak mı? Vuracaksa ben oynamıyorum ya. Abi bak yine bizi vurdu. Gel lan buraya. Geri zekalı, senden mi korkacağız? Bu sefer direkt o bize vuracakken ben kaçacağım oğlum, oraya kaçacaktık ya. Oğlum ya bu bizi vuruyor ya hep. Tamam. Oğlum kaybettik ya. Aslında ezikçe bir oyun da değilmiş ya. Korktuk baya. Süre de bitiyor ha. 10 dakika doluyor. Şimdi oyundan çıkarız galiba.
Oğlum tam riskliyse risklidir. Bize risklidir. Daha her oyun başlayacak. Abi 10 dakika dolur ki oyun başlayana kadar. Ama bak biz şurada çok korktuk. Yine korkarız galiba ya. Yine korkarız evet. Ana 10 dakika doldu.